İkinci haftanın değerlendirme sorularına bir bakacağız. Şimdi ilk iki sorumuz buradaki metinle ilgiliydi. Cevabı metinde olan sorulardı. Şuradan üçüncü sorudan devam edelim. Kütüphane kelimesinin doğru hecelenişi hangisidir? Şimdi bunda şöyle heceliyoruz. Q, tüp, H, N. Burada e, eklemem gereken bir şey var. Bunun gibi mesela Balıkesir gibi bir kelimeyi düşünelim. Balıkesir, Balıkesir. İki kelimeden oluşuyor. Biz bunu hecelerken balık ayrı, esiri ayrı hecelemiyoruz. Ba, lı, ke, sir diye tek kelimeymiş gibi hecele, heceliyoruz. Fakat burada onu yapamıyoruz. Çünkü P ile H'yi normalde Q, T, P, N deriz konuşurken ama burada P, H, A'yı aynı heceye alamadığımız için burada sessizler yan yana geliyor. Bunları sanki iki ayrı kelimeye heceler gibi hecelememiz gerekiyor. Onun dışındaki bileşik kelimelerin hepsini tek kelimeymiş gibi düşüneceğiz. Ayrı ayrı kelimeler olarak düşünürsek yanlış heceleriz. Örneğin ilkokul. Bunu şöyle desem ilk okul da olurmuş gibi geliyor ama kuralımız gereği bu böyle değil. Ee, bunu da il, ko, kul yani tek kelimeymiş gibi heceleme yapmamız gerekiyor çocuklar. Dördüncü sorumuza bakalım. Görsellerden hangisinde sesli harf daha fazladır? Hemen bakıyoruz. Yazıyoruz. Kaplumbağa. Sesli harfleri sayalım. bir, iki, üç, dört. Aslında sesli harf sayısıyla hece sayısı aynıydı. Yine de görelim. Zürafa. bir, iki, üç. Kelebek. bir, iki, üç. En çok kaplumbağa kelimesinde sesli harf daha fazladır. Devam ediyoruz. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi cümle sonunda bulunmaz? Cümle sonunda virgül bulunmaz. Bunu biliyor. Soru işareti, ünlem işareti, nokta. Bunlar bulunuyordu fakat virgül bulunmuyor. Hemen e, basamak değeriyle ilgili bir sorumuz var. Oraya geçelim. Şöyle bir yer açacağım. Birler, onlar, yüzler basamağı olsun. Bizim bu birler basamağı birliklerden oluşuyordu.
Onlar basamağı onluklardan, yüzler basamağı yüzlüklerden oluşuyordu. Dolayısıyla rakamın basamak değeri yetmiş ise bu onluk anlamına geliyor. yetmiş yani yedi onluktan oluşuyor. Onlar basamağı yedidir. Yüzler basamağı sekiz yüz. O zaman sekiz yüz demek sekiz yüzlük demek. Yüzlüklerimiz sekiz. Ve birler basamağındaki rakamın basamak değeri beş. beş birlik anlamına geliyor. Sayımız sekiz yüz yetmiş beş. Yedinci soruya bakalım. Yüzler basamağı altı olan rakamları farklı en büyük üç basamaklı sayı kaçtır? Şimdi üç basamaklı bir sayı yazacağım ve ilk olarak şartlarım neler? Şartlarımı e, yazıyorum, kesin şartlarım. Yüzler basamağı altı olmak zorunda. Bunu altıyı yazdım. Sonra diyor ki rakamları farklı olsun ve en büyük olsun. En büyük yazmaya çalışsam altıyı değiştiremiyorum. Bu ikisini dokuz dokuz yaparım değil mi? Yani en büyük rakam dokuz çünkü. dokuz dokuz yaparım. Fakat ben, benden bir şart daha istiyor. Rakamları farklı olsun. O zaman bu dokuzların birini sekiz yapacağım. Hangisini sekiz yapmam daha mantıklı? Şimdi şunu sekiz yaparsam e, birliklerden biraz azaltmış olurum. Şunu sekiz yaparsam onluklardan biraz azaltmış olurum. Aslında on azaltmış olurum. Yani altı yüz doksan sekiz mi daha mantıklı? altı yüz seksen dokuz mu? Hangisi en büyük? altı yüz doksan sekiz daha büyük olacağı için cevabımız altı yüz doksan sekiz olacak çocuklar. Yine burada basamak değeri sorusu, yedi rakamlarının basamak değeri. Bakın yedi onluk yetmiş. Şuradaki yedi yüzlük, bu da yedi birlik. Yani yedi yüz var, bir de yedi var. Bunların hepsini toplayın diyor. Topladığımızda yedi yüz yetmiş yediyi elde ederiz. Yuvarlamalara geldik. Yuvarlamayı bir özet geçmek istiyorum. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin en yakın olduğu onluk dört yüz ellidir? Şimdi biz şu şekli çizmiştik onluğa yuvarlamada. Şöyle bir şeklimiz vardı. Eğer ki on, onluğa yuvarlamada sayının birler basamağına odaklanıyoruz. Birler basamağımız bir, iki, üç, dört ise bir önceki onluğa yuvarlanıyordu. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ise bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Şimdi bakalım dört yüz elli dört sayıyı ortaya yazıyorduk. dört yüz elli dört. Sonra bunun birler basamağına odaklanıyorduk. Birler basamağım dört ise Bir önceki onluk. Bunun önceki onluğunu yazarken birler basamağını sıfır yaparak yapıyordum. dört yüz elli ile dört yüz altmış arasında bir sayı diyordum buna. Bakın birler basamağı dört ise bir önceki onluğa yuvarlanır. Yani bu dört yüz elliye yuvarlanır. Cevabımız A. Ama diğerlerine de bakalım. dört yüz elli beşi düşündüğümüzde dört yüz elli beş ve dört yüz elli altıya bakalım. Bakın yine bunlar da dört yüz elli ile dört yüz altmış arasındaki sayılar. Birler, birler basamağına odaklanıyorum. beş ve altı. beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise bir sonraki onluğa yani dört yüz altmışa yuvarlanacaklardı. Yine buradan devam edelim. yedi yüz beş sayısı, bu da yüzlüğe yuvarlamayla ilgili bir soru. Yüzlüğe yuvarlarken de aynı şekli şöyle yapıyordum. Yine. Burada da yüzlüğe yuvarlayacağım sayının birler ve onlar basamağına odaklanıyordum. Birler ve onlar basamağı birden yani sıfır bir, sıfır iki diye devam edip kırk dokuza kadar devam edenler bir önceki yüzlük, elli, elli bir, doksan dokuza kadar devam eden sayılar bir sonraki yüzlüğe yuvarlanacaktı. Şimdi bakıyorum, sayım şu. yedi var, kutu var, beş var. Bu, bunun öncelikle önceki ve sonraki yüzlüklerine bakalım. Önceki yüzlük yedi yüz, sonraki yüzlük sekiz yüz. yedi yüz ile sekiz yüz arasında bir sayım bu sayım. Benden istediği yedi yüze yuvarlanmasını istiyor. yedi yüze yuvarlanması için şu iki basamağa odaklanıyordum. Bu iki basamak kırk dokuz ve daha aşağı olması lazım. elli ve daha yukarısı sekiz yüze yuvarlanıyordu. O zaman e, burası sıfır, bir, iki, üç ve dört olursa yedi yüze yuvarlanır. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olursa sekiz yüze yuvarlanır. Seçeneklere baktığımda altı koyarsam sekiz yüze yuvarlanır. beş koyarsam sekiz yüze yuvarlanır. Fakat dört koyduğum zaman yedi yüz kırk beş olur. yedi yüz kırk beş yani yedi yüz kırk dokuza kadar zaten yedi yüze yuvarlanıyordu. Ee, bu yüzden cevabımız C seçeneği olacak. on birinci soruya bakalım.
Burada bizden e, yine en yakın yüzlüğe yuvarlanma sorusu. Bakıyorum yine bu sayı iki yüz ile üç yüz arasında bir sayı. Son ikiye bakıyorum kırk dokuz. Evet, e, sıfırdan kırk dokuza kadar olanlar bir önceki yüzlüğe yani iki yüze yuvarlanacak. O zaman bu buraya gidecek. üç yüz kırk beşe bakıyorum. üç yüz ile dört yüz arasında bir sayı. Birler ve onlar basamağına bakıyorum. kırk beş yani kırk dokuzdan küçük. E, o zaman bu da üç yüze yuvarlanır. Bir alt onluğa yuvarlanır. üç yüz elli bire bakıyorum. Bu da üç yüz ile dört yüz arasında bir sayı. Bakın elli ve yukarısı bir sonraki onluğa yani dört yüze yuvarlanacak. Bu da böyle olacak. Yani seçeneklere baktığımızda A seçeneği doğru oluyor. Şimdi burada bir öncelikle bu sayının kaç olduğunu bulmam gerekiyor. Karışık vermiş, dikkat edin, yedi onluk, altı birlik, üç yüzlük. Bizim bir üç basamaklı sayımız varsa şöyle şuraya birlikleri yazmam lazım. altı birliği buraya yazmam lazım. Ortaya onlukları yazmam lazım. yedi onluk buraya yazmam lazım. Ve üç yüzlük üçü buraya yazmam lazım. Burada acele etmeyin. yedi yüz altmış üç demeyin. üç yüz yetmiş altı sayımı buldum. Bu sayılardan hangisinin en yakın onluğuyla bunun en yakın onluğu aynı diyor. Bunun öncelikle en yakın onluğuna baktığımda birler basamağına odaklanıyordum. Bu sayım üç yüz yetmiş ile üç yüz yetmiş ile üç yüz seksen arasında onluklar olarak. Bakın birler basamağı altı, yedi, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olunca bir sonraki onluk yani üç yüz seksene yuvarlanacak. O zaman verilen sayımın üç yüz seksene yuvarlandığını biliyorum. Şimdi seçeneklere bakacağım. Tek tek hangisi üç yüz seksene yuvarlanır? üç yüz seksen dört yine üç yüz ile, pardon yüzlük yuvarladım. Onluk olarak soruyordu. üç yüz seksen ile üç yüz doksan arasında bir sayı. Bakıyorum birler basamağına dört birlik. Demek ki bir alt onluğa yuvarlanacak. Yani aradığım seçenek A. Yine diğerlerine bakıyorum. üç yüz yetmiş ile üç yüz seksen arasında bir sayı.
Birler basamağına odaklanıyorum. dört. Bir alt onluğa yuvarlanacak. üç yüz yetmişe yuvarlanır. B seçeneği. Bu sayım üç yüz seksen ile üç yüz doksan arasında bir sayı. Birler basamağına odaklanıyorum. beş. O zaman bir sonraki onluğa yuvarlanır. üç yüz doksan. Bakın B seçeneği üç yüz yetmiş, C seçeneği üç yüz doksana yuvarlanırken A seçeneği üç yüz seksene yuvarlanıyor. Yani benim sayım da üç yüz seksene yuvarlanıyordu. Cevabım A. Şimdi bakalım e, hayat bilgisi sorularımıza hızlıca bakalım ve bitirelim. Hangisi ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün güçlü yönlerinden bir, biri değildir? Disiplinli olması ve planlı olması sonucunda bu kadar başarılı olmuştur. Fakat iyi resim yapmasıyla ilgili bir bilgimiz yok. Yani cevabımız C seçeneği olacak. İyi bir arkadaş da olması gereken özelliklerden değildir. Tabii ki bencil olmak olacak kötü bir özellik. Hangisi yanlıştır diyor. İyi bir arkadaş taraflı davranır. Taraflı değil, tam tersi tarafsız. Yani e, iyi arkadaşlarını, arkadaşı haksızsa bile onun haksız olduğunu söylemesi gerekiyor. Tarafsız olması gerekiyor. Gelelim diğer sorumuzu, fen sorularımıza. Hangisi dünyamızın gözlemlenemeyen katmanı? Gözlemlenemeyen katmanları iç katmanlarıydı. Su katmanını görüyoruz. Yani sular, göller, bunu gözlemleyebiliyoruz. Kara katmanı, üzerinde yaşadığımız yer kara katmanı. Bunu da görebiliyoruz. Fakat çekirdeği gözlemlenemiyor. O yüzden B seçeneği. on yediye baktığımızda hangisi iç katmanlardan değildir? Atmosfer hava küreydi. Hava küre dış katmandır. Manto ve çekirdek içtir. Değil olanı soruyor. Atmosfer. Atmosferin hava küre olduğunu da tekrar etmiş olalım. Ee, buradaki modelle ilgili hangisi söylenemez? Dünya katmanlardan oluşur. Evet, katmanları görebiliyoruz. Bunu söyleyebilirim. Dünyanın şekli küreye benzer. Evet, söyleyebilirim. Dünyanın en iç kısmında su katmanı bulunur. Su katmanı dışta bulunur. İç kısmında çekirdek, en içte çekirdek bulunurdu. Hangisi yanlıştır demiş. En sıcak katmanı kara katmanı değil, çekirdek. Ee, taş, toprak ve kaya gibi maddeler dünyanın kara katmanını oluşturur. Doğru. Hava katmanı, kara katmanı, kara ve su katmanı ile temas halindedir. Evet. Hava katmanı kara ve suyla temas halindedir. Ee, yani oksijeni biz karada yaşayan canlılar oksijeni e, havadan alırız. Dolayısıyla hava katmanıyla temas halinde olmamız gerekiyor. Su katmanıyla da hava katmanı zaten hava, kara, bunlar birbirleriyle temas halindedir. Ee, cevabımız yanlış olan seçeneğimiz en sıcak katman kara katmanı değil çekirdektir. Dünyamızın güneşinin zararlı ışınlardan koruyan katman hangisidir diye sormuş. Şimdi şöyle düşünelim. Dünya Ee, ve dışta bir de bir katmanımız daha vardı. Bu da hava katmanı, dışı saran böyle bir. Bunu şöyle göstersem daha iyi olacak. Hava katmanı atmosfer dediğimiz böyle bir katman var. Güneşten gelen, güneşten gelen ışınların zararlı olanlarını burada bir filtre görevi görüyor hava katmanı ve bize e, faydalı olan ışınlar geçmiş oluyor. Zararlı ışınlardan koruyan katman atmosfer veyahut da hava katmanı diyoruz. Bunun diğer adı da atmosferdi çocuklar. Evet. Bu haftaki sorularımız bu kadardı. İyi çalışmalar.